Arkadaşlar, narlı muhallebimiz hazır. İzlemek isterseniz hepinizi bekleriz. İyi seyirler dilerim. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere narlı muhallebi, iki renkli muhallebi yapacağım. İsterseniz hemen tarifimize geçelim. bir litre sütüm var. Bir tane yumurta sarısı, bir su bardağı toz şekeri, iki yemek kaşığı mısır nişastası veya da buğday nişastası fark etmez. iki yemek kaşığı da unum var. Bunları gramaj olarak da açıklama bölümüne yazacağım. Şimdi homojen olacak şekilde bunları bir güzel çırpacağım ve ocağıma alacağım. Ocağıma koydum. Sürekli karıştırarak muhallebimizin koyulaşmasını sağlayacağız. Evet, yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Göz göz olmaya başlayınca altını kapatacağız. Pişirirken sürekli karıştırmamız gerekiyor. Yoksa dibine, dibine yanabilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Evet, istediğimiz kıvama geldi. Göz göz oldu. İstediğimiz kıvamda. Evet, şimdi altını kapatabiliriz. Altını kapattım. Ocaktan aldım. Şimdi vanilyasını ekliyorum. Ocaktan indirdikten sonra vanilyamızı ekledik. Vanilyamızı ocaktan indirdikten sonra eklememizin sebebi aromasının daha iyi muhallebiye geçmesi için. Karıştırma işlemimiz bitti. Şimdi soğutmadan kablarımıza doldurmaya başlayacağız.
Şöyle yatık olarak dolduracağım. Küçük kepçeniz varsa ondan daha iyi doldurabilirsiniz. Diğer bardağımızı da dolduralım. Ben doldurma işlemine devam edeyim. Evet, gördüğünüz gibi beyaz muhallebimizi yaptık. Şimdi sıra narlı muhallebimizde. bir litre taze sıkılmış nar suyum var. Bir çay bardağı toz şekerim var. Bir su bardağından iki parmak eksik nişastam var. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Daha sonra da ocağa alacağım. Ocağımı açtım. Nar suyunu ocağa koydum. Şimdi koyulaşana kadar pişireceğim. Evet, gördüğünüz gibi muhallebimiz koyulaşmaya başladı. Harika bir rengi oldu. Göz göz olmaya başlayınca indireceğiz. Ben bunların hepsini gramaj olarak da yazacağım sizlere. Açıklama bölümünde e, gramajlarını da göreceksiniz. Çünkü e, benim evimde üç tane yemek kaşığı var. üç yemek kaşığının aldığı miktar da aynı değil. Hepsi birbirinden farklı. Yemek kaşığı dediğimizde ilk olarak e, şeyleri yapıyoruz, ölçüleri yapıyoruz, veriyoruz. Ee, diğer kaşığı kullandığımızda ölçü tutmuyor. Bir sefer de diyoruz ki aa, bu ölçüler yanlış verildi, neden ölçüler tutmuyor? Onun için ben de e, tartıda tartarak hepsini tek tek sizler için ayarlıyorum. Umarım işinize yarar.
Evet, gördüğünüz gibi göz göz oldu. Şimdi muhallebimin altını kapatıyorum. Narlı muhallebiyi ocaktan indirmeden önce isterseniz bir şeker oranına bakın. Eğer istediğinizden şekeri daha azsa ocağın altını kapatmadan içerisine biraz daha şeker ekleyip ondan sonra muhallebinizi tamamlayabilirsiniz. Bu da küçük bir püf nokta olarak aklınızda bulunsun. Narlı muhallebimiz de hazır. Nar suyuyla. Şimdi şöyle ekleyelim. İsterseniz biraz daha nişasta katıp daha da koyu olmasını sağlayabilirsiniz. Gerçi bu donunca koyulaşacak. Şimdi sıcak olduğu için böyle. Ben diğerlerini de doldurayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, narlı muhallebimizi hazırladık. İki renk oldu. Harika görünüyor. Gördüğünüz gibi. Umarım tarifimizi beğenirsiniz. Abone olmayı ve değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.